Evet, merhabalar gençler. Hatırlarsanız bir önceki videoda dokunma ile elektriklenmeyi anlatmamıştım. Sebebi e, bu konuyu elektroskop başlığı altında e, tekrar etmem gerektiği için, elektroskopla ilişkilendireceğim için öncelikle dokunma ile elektriklenmeyi burada anlatayım. Daha sonra elektroskopa geçeyim dedim. Evet, şimdi dokunma ile elektriklenme bizim üçüncü elektriklenme çeşidimizdi. Bu nasıl bir elektriklenme çeşidiydi? Öncekileri hatırlayalım. Birincisi sürtünme ile elektriklenmeydi. Nötr cisimler birbirine sürtülerek elektrikleniyordu. Son durumda farklı yüklere sahip oluyorlardı. Yün kumaş, ebonit çubuk, e, ipek kumaş, cam çubuk gibi. Hatırlayalım onları. Kodlamalarımız vardı. İkinci e, elektriklenme çeşidimiz tesir ile elektriklenmeydi. Orada da bir kutuplaşmadan söz ediyorduk. Orada sadece cisimleri yaklaştırıyorduk. Herhangi bir temas olmuyordu. Cisimler birbirinden uzaklaştırıldığında eski hallerine, nötr olan cisim eski haline geri dönüyordu. Şimdi geldik dokunma ile elektriklenmeye. Burada bir dokunma sonucunda elektriklenme olacak. Yani yük eşitsizliği olacak. Bu eşitsizlikte, yani bu elektriklenme çeşidinde bilmemiz gereken önemli belli başlı maddeler var. Başlayalım. Maddelerin dokunması sonucu yüklü hale gelmesi olayına dokunma ile elektriklenme denir. Dokunma ile elektriklenmede yük dağılımı olacaktır. Cisimlerin yük miktarı son durumda kalıcı olarak değişir. Dokunma sonucu cisimlerin son yük cinsleri aynı olur. Yani bir artılı bir eksili cismi birbirine dokundurdum. Dokundurduktan sonra hangisinin katsayısı büyük ise son durumda onun sözü geçecek. Eğer artı olanın katsayısı büyükse son durumda iki cisim de artı yükle yüklenmiş olacak. Eksi, ol, eksi olanın katsayısı büyükse son durumda ikisi de eksi yüklenmiş olacak. Biraz sonra örneklerini göreceğiz. İki nötr cisim dokunduruluyorsa nötr hallerini korumaya devam edecekler. E, fakat son durumda zıt yüklü olma ihtimalleri yok. Çünkü yük bölüşümü yapacaklar. Evet, örnek bakalım. Burada bir örneğimiz var. Bir artı biri eksi yüklü görüyorsunuz. E, artı yüklü olan katsayısına altı demişim. Eksi yüklü olanın katsayısına iki demişim. Nasıl bir işlem uygulamalıyım? Normalde kitaplarınızda bu şekilde matematiksel işlemler yoktur. E, ben mantığının kavranması için özellikle bu işlemleri e, kendi bireysel özel ders verdiğim öğrencilerime de anlatıyorum. Size de anlatmak istedim ki mantığı anlaşılsın, kavransın diye. Çünkü biraz sonra elektroskopta konuşacağız. E, orada bol bol buraya atıfta bulunacağım. Dolayısıyla şimdi bakalım. Artı altı eksi iki dedik ki dokunma ile elektriklenmede birbirlerine yük geçişi olur. Ama hangisinin sözü geçecek? Katsayısı büyük olanın sözü geçecek. Bunun için matematiksel basit bir işlem yapmam lazım. Dokundurduğum zaman aralarında bir toplama işlemi yapmam lazım. Bu iki yükü toplayacağım.
Topladıktan sonra çıkan sonucu iki tane maddem olduğu için ikiye böleceğim. Son durumda diyeceğim ki iki maddemin son durumdaki yükleri bu çıkmıştır diyeceğim. Dolayısıyla eksi iki artı altıyı dokundurdum. Birbirlerine yük geçişi olacağını söylüyorum. Katsayısı büyük olandan küçük olana doğru geçiş olacağını öngörebiliyorum. İşlemimi yapayım. Artı altı ile eksi ikiyi toplayacağım dedim. İkisinin yüklerini topluyorum. İki madde olduğu için ikiye bölüyorum. E, artı altı eksi iki topladığım zaman artı dört eder. Artı dört bölü iki eşittir iki. Yani son durumda iki cismimde artı iki şeklinde yüklenmiş olur. Bakın eksi ikiye artı altı idi. Son durumda ikisi de artı iki olarak yüklenmiş oldu. Mantık bundan ibaret. Şimdi sizinle <laughs> beraber bir tane daha örnek yapalım. Evet. Birine artı beş demişim, birine eksi yedi demişim. Bu sefer eksi olana e, büyük katsayı vermişim. Yapalım beraberce. Ne yapıyordum? Önce iki cismin yüklerini topluyordum. Eksi yedi artı artı beş. Bunu da parantez için alalım. Kaç eder? Eşittir. Eksi iki eder. Eksi iki son durumda ikisinin toplam yükü olmuş oldu. Eksi ikiyi daha sonrasında ikiye bölecektim. Eksi bir. Bu benim son durumda iki maddemin de dokundurulup ayrıldıktan sonraki yük miktarları olmuş oluyor. Hemen şuraya çizelim. Bir bu, bir bu. İkisinin de son durumdaki yükleri eksi bire eksi bir olmuş oldu. Bakın ikisi farklı yüklüydü. Son durumda ikisi aynı cins yükle yüklenmiş oldu. Büyük olanın sözü geçmiş oldu. Mantık bu kadar basit. Evet. Elektroskop dediğimiz zaman, elektroskop dediğimiz bir alet ne işe yarar? Bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise yükünün ne olduğunu belirlemeye yarar. Bir topuzdan, bir iletken çubuktan ve iletken yapraklardan oluşur. Ve elektroskop nötraldeyken yaprakları şekilde gördüğünüz gibi kapalı haldedir. Ama elektroskop artı ya da eksi yüklenirse cisimler birbirini iteceğinden, söylemiştik bunu geçen dersimizde, aynı cins, cins yüklü şeyler birbirini iter diye, iteceğinden yapraklarının açıldığını gözlemleyebiliyoruz. Farklı farklı şeyler var. Şimdi e, elektroskopa yüklü bir cisim dokundurulursa, elektroskopun nötr olması halinde, elektroskopun da yüklü olması halinde gibi e, farklı şeyler var. Şimdi bunu dokunma ile elektriklenmeye ile ilişkilendirerek mantığını kavramaya çalışacağız. Başlayalım. Nötraldeki bir elektroskopa artı veya eksi yüklü bir cisim dokundurulduğunda nötr elektroskopun yük dengesi bozulur. Aynı yükle yükleneceği için yaprakları açılır. Nötraldeydi. Artı yüklü ya da eksi yüklü bir cisim de dokundurdum. Eğer eksi yüklü cisim dokunduruyorsam eksi yükle yüklenmiş oldu elektroskop. Dolayısıyla eksi yükler elektroskopa geçtikçe yapraklar açılmaya başladı. Aynı mantık artı yüklü cisim için de geçerlidir.
Eğer yüklü bir elektroskopa aynı tür yüke sahip bir cisim dokundurulursa üç tane farklı e, ihtimalimiz doğuyor. Elektroskopun ve cismin yük miktarları eşit ise, hani az önce matematiksel işlem yapmıştım ya. Aynı yüklü, e, mesela artı yüklü diyelim elektroskopumuz. Artı üç diyelim elektroskopumuza. Elektroskopumuz artı üç, cismimiz de artı üç. İkisini topla artı altı bölü ikiye artı üç. Dolayısıyla son durumda herhangi bir yük değişimi olmayacağı için elektroskopun yapraklarında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Evet, şimdi elektroskop yük miktarı cismin yük miktarından fazlaysa elektroskoptan cisme yük geçişi olacaktır. Dolayısıyla yük geçişi olduğu için yapraklar biraz kapanacaktır. Elektroskopun yük miktarı cismin yük miktarından az ise cisimden elektroskopa e, yük geçişi olacaktır bu sefer. Cisim daha fazla yükleneceği için yapraklar biraz daha açılacaktır. Evet. Bir diğer ihtimalimiz yüklü bir elektroskopa zıt yüklü bir cisim dokundurulmasında neler e, meydana gelebilir? Elektroskopun ve cismin yük miktarları eşit ise mesela elektroskopum artı üç olsun. Dokundurduğum cisim eksi üç olsun. Artı üçe eksi üç birbirlerini sıfırlayacakları için toplama işlemi yapıyorduk. İkisinin yükünü toplayıp sonra ikiye bölüyorduk ya. Artı üç eksi üç sıfır. sıfır bölü ikiden yine sıfır. Dolayısıyla yapraklarımız tamamen kapandığını gözlemleyebiliriz. Cismin yük miktarı elektroskopun yük miktarından fazla ise yapraklar önce kapanır, sonra tekrar açılır. Cismin yük miktarı elektroskopun yükünden fazla ise. Şimdi elektroskop eksi iki diyelim. Cisim artı dört diyelim. İkisini topluyorduk. Bulduğumuz sonucu ikiye bölüyorduk, hatırlayın. Eksi iki artı dört artı iki yapar. Artı iki bölü ikiden son durumda cevap artı birdir. Önce nötrlenecek. Buradan cisimden elektroskopa yük geçişi olacağı için önce bir yapraklar tamamen kapanacak. Daha sonrasında daha fazla yük geçmeye başladıkça artı maddeler yapraklarda biriktikçe o zaman daha fazla e, kapandıktan sonra yaprakların tekrar açıldığını söyleyebiliriz. Son olarak elektroskopun yük miktarı cismin yük miktarından fazlaysa o zaman elektroskoptan e, cisme yük geçişi olacaktır. O zaman da içerisindeki yük miktarı azaldığı için yaprakların biraz kapanacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, bu ünitemiz bu kadardı gençler. Buraya kadar dinlediyseniz ve fayda e, gördüyseniz gerçekten çok mutlu oldum. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, e, arkadaşlarınıza önermeyi e, eksik görmeyin. Nasıl daha açık söyleyebilirim bilmiyorum. Lütfen e, buraları atlamayın. Bunların benim için çok önemli olduğunu bilin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.